Allahu Allah. Allahu Allah. Allahu Allah. Allahu Allah. Selamun aleyküm. Oo, aleyküm selam Mikdat Hoca. Geldin mi la? Geldim geldim. Eh, uzun zaman olmadı ya. İşim gücüm vardı, geldim çok şükür. İyi iyi, hoş geldin. Hoş bulduk. Mahmut ne yapıyorsun lan? İyiyim hocam, siz? İyi iyi. Bir gün camiye gel de sana Kur'an öğreteyim. Yok hocam ya, biz Kur'an işini bıraktık. Niye bıraktınız lan? Kur'an en önemli kitaplardan birisidir. Bunu unutmayalım. Hocam siz camiyi nereye yaptırdınız? Aha, benim olduğum yere yaptırdım. Bazen imamlık yapacağım orada. Yani. Yani buradan ayrılacaksınız. Yok canım. Bir, burada evimiz var yani. Bilmiyorum, bir kiralık ev iki, e, tutacağım oralarda. İmam olacağım o yüzden. Hem öyle hep arabayla gidip gelemem. Yani uzak. Doğru hocam. En iyisini yapın. En iyisi burada taşınıp gidin. Yok öyle yapmayacağım. Bir evim burada zaten, ta ileride. Hem orada oturacağım. Hem de ta caminin olduğu yerde otur şey yapacağım. Oturacağım. Hocam boş verin gidin siz ya. Ne işiniz var burada? Bırak. Allah Allah. Yakında biz de bakacağız çaremize. Ama öyle olmaz. Bilmiyorum. Sonra düşünürüz. Şu iş bir olsun da. Ya e, ista ta Almanya'dan imam yollayacaklar. Yollarlarsa zaten hiç gitmeye niyetim yok. Niye gitmiyorsun hocam? Gidin işte ya. Allah Allah. İbadet yaparsınız. Allah Allah. Bir tek ibadeti ben mi yapıyorum? Herkes için geçerli. Bunu unutma. Neyse. Hadi iyi akşamlar. Bana bakın. Yarın ee, kargo gelecek. Kargo geldiği zaman ee, Mikdat Açkalıoğlu'nun evine doğru gidecek dersiniz. Tamam. Hadi bakalım. Bir dakika, senin evi nerede ya? La şurada şurada iler, ileride görmüyor mu? Kalitede görülmüyor ki. Tamam ya, hadi hadi görüşürüz. Ne konuşuyor lan bunlar? Bunlar bir şey konuşuyor ama. Ne konuşuyor? Hiç. Versinlerde bir sıkıntılık var.
Senin bunlarla derdin ne? Derdin mi? Derdim bunlarla değil. Aslanla. Ondan sonra bunlarla tamam bitecek. Bunları niye öldüreceksin? Çünkü bunlar aslanla yan yana. Bu adamın marketine patlattım ya. Şimdi bunun yine marketine patlatırsam bir kapak daha koyarım. O zaman görürsün. Eee düşünsene. Geçen bana o kötü ee, kötü davrandığı için bana yani çok darıldım bu arada. Ama ben doğrusunu söyledim. Yani hep işime karışıyorsun. Hep şey, her şeyime sen karar veriyorsun. Ondan sonra ben de ikna oldum. Affettim seni. Oh tavuk. Yiyeyim. Öldüreyim şunu. Hayır lan hayır. Dokunma. Oğlum zarar lan zarar. Aferin sana. Hayvanı korkutup git götürdün ya. Gönderdin ya. Hayvan korktu senden. Korkar tabi. Asıl senden korktu. Bir de yiyelim diyorsun ya. Vallahi ben bu sene bu sefer seni affettim. Bir daha böyle yaparsan vallahi bu sefer seninle uğraşırım. Allah Allah. Ne alaka oğlum şimdi ya? Neyse tamam. Hani seni öldürmeye gelecekleri o mafyalar vardı ya. Nerede onlar? Ama boş ver onlar ya. Onlar ben unutmuştur. Onların kafası birazcık gidik o yüzden. Bana bak. Bunlar seni öldürmesin yoksa. He öldürecekler tabii canım. Öldürecekler beni. Sen beni ne sanıyorsun? Ama bak. Ben doğru söylüyorum ha. Yani ben ne diyorsam o. Bu adamlar gedik biraz. Bunlar beni öldüremez. Bunlar karıncayı incitemiyor ya. Bunlar elmas elmas yok. Bak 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 şuna bak. Ne böyle kafasını böyle sallar sallar gibi ne konuşuyor acaba? Pislik. Şimdi ona da uğraşacağım ben. Aslanı öldüreyim, bununla da uğraşacağım. Hep o aslan yüzünden. Başıma ne kaldıysa hiçbir şey bırakmadı. Bir bırakmadığı şey kaldı. O da hayalim uzay. Cennete gitmek. Oğlum cennete gitmek istiyorsan ibadet yapacaksın. Hala ibadet diyorsun ya. Yeter artık yeter. Hep ibadet, hep ibadet. Yeter artık ya. Ben gerçekleri söylüyorum ha. Şeytan. Böyle gidemezsin cennete.
Kendine gel. Doğru diyorsun ama asıl ben doğrucuyum. Nasıl cennete gitmeyi düşünüyorsun sence? Ne? Sen cennete gittiğin zaman böyle ateşler yok muydu? Yoktu. Yalan söyleme. Vallahi çarpılırsın ha, söyleyeyim sana. Ama cennet gibiydi ne yapayım? Nasıl gidiyorsun sen ya? O zaman rüyada görmüşsündür. E nasıl öldüm ben o zaman? Rüyamda mı öldüm? He, rüyanda öldün. Basmaya cehennemden işte. Ya sıcaktı sıcak. Aşırı sıcaktı işte cennet yeri. Lan cennet sıcak değil lan, soğuk soğuk. Cehennem sıcak. Deli misin ya? Kendine gel. Ben seni anlamadım ama. Anlaman lazım seni. Anlayamazsan cennete gitme hakkın yoktur. Tamam be, vır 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 konuştun ya. Ben şunların yanına gideyim, ne yapıyorlar? Sana gel. Nereye gidiyorsun lan? Şu senin şey kostümleri var. Nerede onlar? Ne kostüm oğlum? Versene sen şu kostümleri bana. Oğlum ne kostümü ya? Allah Allah. Ya versene şu kostümleri bana. Bot kostümler mi lan? Evet. İşte. İşte çok güzel oldu. Ne oldu oğlum? Yüzüm çok güzel oldu. Allah Allah. Deli misin oğlum sen ya? Bu ne kılık ya? Ben gidiyorum, tamam mı? Sen ne halin varsa gör. Nereye gidiyorsun apoçalım? Ya bir bekle sen. Bekle. Ya çocuk vallahi deli ya. Kim geliyor lan oradan? Bilmiyorum ki. Selamünaleyküm kardeşler. Aa. Aleykümselam. Sen kimsin? Sen buralardan değilsin. Kimsin sen? Hmm, öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Ziyaoğullarından, Fatihgiller'den Necmettin Çıraklı'nın oğlunun yengesinin amcası Şerafettin yengenin amcası Şemsettin. Ne Şemsettin ha? Oğlum bu ne biçim akrabalık ya?
Evladım sen kimsin ya? Allah Allah. Tamam bağırmayın arkadaşım. Ben ee, birazcık takılmaya geldim buraya. Lan sana gezen diyen mi var? Kimsin diyorum sana, kimsin? Of. Kardeşim size ne ya benim kim olduğumdan? Ben dolaşıyorum diyorsam dolaşıyorum. Allah Allah. Belgen var mı da buraya geliyorsun? Ne belgesi ya? La köy burası köy. Düz bir alan lan. Boş yer lan. Ne belgesi? Olsun. Bizde belge geçerli. Çabuk belgeni ver. Yani ben sizinle hiç uğraşamayacağım. Bak sabah oldu şimdi. Ancak boş boş konuşun. Ne diyorsun lan sen? Yürü git buradan. Yürü. Ya kardeşim dolaşmaya geldim. Yürü lan şuradan. Yürü git. Kardeşim gitsene. La gitsene buradan. Boş boş bağırıyor. Ne bakıyorsun oğlum? Yemin ederim delireceğim ya. Ne oldu, bağırdılar mı? Bağırdılar tabi. Sabah oldu anasını satayım, gidelim. Git ne zaman sabah oldu bak, güneş çıktı yine başımıza. E çıkarsa çıksın. Vallahi ben yatacağım biraz şey yap. E ne yapacağız bugün? Hiçbir şey yapmayacağız. Yeter artık profesör, bıktım ya. Her soruyu soruyorsun ya. Bir sormadığın soru var ya. Onu da sor. Sor onu da. Yatacağım ya, Allah Allah. Ölseydim keşke. Niye kurtardın beni anlamıyorum ki. Ne güzel cennetteydim ya. Of. Hala cennet diyor ya. Merhaba Ersin abi. Be Aslan geldin mi lan? Geldim. Maşallah, ne oldu lan? İş oldu mu? Oldu oldu. Çalışmaya başladım şu an. İyi iyi. Güzel para kazanacaksın ha. Bize de artık bir yemek ısmarlarsın. Ismarlarız ısmarlarız. Öncelikle iyi bir işe girdik. Sonra yani iş o kadar kolay ki para kazanması bile kolay. Vay be, para kazanmak gibi kolay iş. Ha. Helal olsun sana. Tabii helal. Benim taşlığımda bir sıkıntılık yok Ersin abi. Tabii canım tabii. Yani sen o kadar akıllısın ki. Biz keriziz değil mi? Ya ne alakası var Ersin abi? Doğru diyorum ben. Değil mi Mahmut? Keriziz mi değil mi?
Mahmut. Efendim abi. Keriziz değil mi biz? Bilmiyorum abi. Heh. Bak evet dedi, gördün mü? Biz de keriziz, sen akıllısın. Bir tek sen akıllısın, tamam mı? Allah. Oğlum sen Mehtap mı geçiyorsun benimle? Ya Ersin abi. O iş o kadar kolay ki diyorum. Yani sizin kadar yaptığınız işten bile daha iyi diyorum. E tamam, siz bana, sen bana şu an keriz demek istiyorsun. Yok. Mahmut keriz demiyor mu? Yok. Oğlum bak, işin yoksa gel bizimle çalış. Paranı da vereyim, çalış. Abi bana bak. Bundan sonra yeni bir hayata geçeceğiz. Ne hayatı? Bizim Mahmut'la bir akrabalarımız var. Onların yanına gideceğiz. Bizi çağırıyorlarmış. He. Yani anlayacağın şu, yollarımız ayrılacak demek. Ne ayrılmaz abi? Bak ben ne dedim? Bu final doksanıncı bölüme kadar uzayacak dedim. Yani doksanıncı bölüm bırak oğlum ya. elli iki elli üçüncü bölüm, bölümde bitiririz. Olmaz. Hayatta olmaz. Tadı kaçar. Bir seksen bölüm yapak yani. Deli misin oğlum ya? Ben o kadar oy oynayamam. Niye oynayamazsın? Oynayamam oğlum ya. Mecbur muyum? Bir altmışıncı bölüme kadar oynarım, oradan ayrılırım yani. Ayrılamazsın. Çünkü sen bu bölümün bir parçasısın. Birinci bölümden şu an elli birinci bölüme kadar hala devam ediyorsun bu işe. Emeğin var yani. Ulan üç senedir bu oy- sezonda oynuyorum. Hala emekli olmadım. E ne yapayım? Olsaydı. Allah Allah. Yani orada bir ara verdik. Biliyorsun şey sıkıntılar oldu. Sınavlar, mınavlar. Yani bu testler, hastalıklar olduğu için Zengin fakire devam edemedik. Ondan sonra en son iki bin yirmi, iki bin, iki bin yirmi üç kaçında, kaçında başlamıştık? Şubat'ında Mart'ında galiba. Mart'ında Mart'ında. Hayır, Mart'ında değil. Ocağında. Ocağında başladık. Depremden önce başladık. Aralık'ta başladık. Doğru, Aralık'ta başladık. Neyse tamam. Ben şu eve bakayım da. Sonra tekrar size sakarım. Tamam hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Bana bak, bir şey söyleyeceğim.
He.
Bir cigara yolla.
Lan git lan şuradan. Sigara diyor hala ya.
Vay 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 vay. Ulan ne yapmışlar lan buraya? Ulan bir taraftan fakir, bir taraftan market. Oo. Ne la? Ulan uzun zamandır gel dünyaya gelemiyordum ya. Oğlum buralar boş lan. Ne var orada? Ee, kim var bakacağım, kim var kim var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kimsin sen?
Ben abi, benim adım Korcan. Yeni geldim buraya.
Şş, sessiz ol. Şeytan uyuyor şu an.
Şeytan mı? He, uyuyor lan. Kendisi de uyuyor.
Uyandırma. Uyuyor ki. Uyuyor işte.
He.
Sen kimsin evladım?
Abi ben gezginim böyle, bazı yerleri geziyorum. Eskiden de buradaydım. Ondan sonra bir işim çıktı. Ayrıldım buradan. Ondan sonra kaçıp geldim buraya yine.
Nasıl ya? Evladım sen hangi iştesin ya?
Abi operasyondaydık.
Ne operasyonu ya?
Operasyon işte. Operasyona girdik. Çatışmalar oldu. Ben de kaçtım gittim yani.
He, iyi iyi. İyi iyi. Anlayacağın şu yani. Senin zorla adamların yerine sokuyorlar ha.
Aynen abi.
Ha.
Sen kimsin abi?
Beni boş ver, sen kendinden bahset.
Abi ben bu kadar bahsediyorum. Başka bir şey bilmiyorum. Sen kendinden bahset.
Tamam be. Ben profesörüm. İstanbul'da bir üniversitede okudum. Doktor olacaktım. Puanım yetmedi, profesör oldum. En, en iyi sevdiğim meslek doktor olacaktı. beş puanla kaçırdım anasını satayım.
Üniversite sınavına mı girdin abi?
Evet. Üniversite sınavına girdim. dört yüz doksan beş yaptım. Doktorluğu kazanamadım.
E dört yüz doksan beş yapmışız işte. E doktorluğu niye vermediler sana?
dört yüz doksan sekiz dört yüz doksan dokuz olması lazım. Yapamadım ben.
He.
Ulan. Ulan beş puanı nasıl kaçırdım oradan ya?
O soruyu biliyordum ben aslında. Ondan sonra kafam takıldı.
E çalışmışsın abi ya.
Aynen.
Neyse hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Ulan ne yağmur ya yarasız. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhabalar merhabalar. Market burası galiba. Oh mis gibi kokuyor.
Kokar tabi.
Parfümledik.
Lan. Lan sen şu geçen Kırmızı Ballılar köyündeki çocuk değil misin lan?
He, oyun.
Adı Korcan mıydı neydi?
Korcan.
Ana. Lan ben seni şeyde görmüştüm.
Nerede?
Eskiden bir böyle zengin ev vardı, fakir ev vardı. Seni, sen fakir evde oturuyordun. Görmüştüm lan ben seni.
He.
Ulan sen bir çıkıp geliyorsun lan. Oğlum sen hayırdır? Bir ışınlanıyorsun bir gidiyorsun lan.
Vallahi abi. Minecraft dünyasına ayrıldım. Operasyon için, yani para için operasyona girdim. Ben de gizli gizli kaçtım. Geldim buraya.
He. Vay be. Seni zorla çeteye sokmuşlar.
Aynen.
Boş ver oğlum. İnsan hıyar da olabiliyor, kötü de olabiliyor. Hıyar. Hıyar iyi bazen.
Doğru.
Ee sen nerede yatacaksın?
Artık bilmiyorum abi. Şu tahta alanda yatarım yani.
He, ama orası aslan evi. Aslan kimseye sokmaz. Ben onu ikna ederim, merak etme. Ee evladım. Sen okula gittin mi?
Yok abi ben okulu bıraktım ya. Ortaokul okudum, ilkokul okudum, liseyi bıraktım.
Niye oğlum? Okusaydın.
Okudum. Çalıştım. Ama liseyi ben bıraktım. Liseyi yapamadım.
Lise yapamadı. Ulan lise ortaokulun kopyası be.
Ortaokulun kopyası. Ulan sınıfta bırakıyorlar. Anamdan dayak yememek için liseyi bıraktım ben.
Yani illa anandan dayak yememe, yeme diye liseyi bıraktın ha.
Aynen abi.
Ulan ne hıyarsın sen be.
Doğru. <laughs> Birazcık hıyarlık var. Ama merak etme. O işler bizde kardeş.
Hayırlısı olsun bakalım.
Hayırlısı olsun. E Mahmut abi sen ne yapıyorsun? Ne yapalım birader? Vallahi bu sefer gitmezsin diyor.
Gitmem gitmem.
Birkaç gün dururum burada. Buna gidelim. Minecraft'ta bir şehir bulurum, orada taşınırım. Çalışırım orada. Yani.
E yanımızda çalış sen de.
Yok abi ya. Bu püskülük markette niye çalışayım? Senin en iyi marketin varken burada niye çalışıyorsun sen ki?
Oğlum benim marketim gitti ya, bırak. Eski marketimden bahsetme.
Niye ki abi?
O şeytan denen herif benim marketimi patlattı.
Marketini patlattı.
Evet. Marketimi aldı benden.
E güzel market yapmışsın sen ya. Eşyalar ne zaman gelecek?
Eşya meşya getirmiyorlar ki, bekliyoruz. Sokacağım artık böyle ben şeyin ya. Lan ne yük getiriyorlar, şey yapıyorlar. Çıkamıyorlar galiba buradan bunlar.
Çıkamazlar.
Niye çıkamazlar ya? Her yerden çıkıyorlar, buradan mı çıkamıyorlar? Getirsinler yükleri ya. Aç kaldık.
Marketi yapmadan önce düşünecektim.
Lan ben mi yaptım? Aslan bana hediye etti. Şerefsizler. O kadar para veriyoruz ya. Bir yük getirmediler ya. Her gün para istiyor bizden. Yük parası. Nerede bu yükler ya?
Neyse tamam. Ben gideyim kendime bir ev bulayım. Sonra şey yaparız. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Olmuyor abi, olmuyor. İşte olmuyor.